Bu adam ne yapar ya?
Efendim Zeynep?
Ee, Ozan, babam yanına geldi mi?
Hayır. Değil, ne alakası var?
Ya evden kaçmış gitmiş, nereye gitmiş kime söylememiş yani hiç kimseye. Dedim acaba seni seviyor ya, yanına gelmiş olabilir mi?
Yani gelmedi ama gelirse ben mutlaka...
Tamam tamam sağ ol. Kim kim?
Mecbur kalmasam aramazdım diyorsun yani.
Es Ajans.
Ee, e, şey ben Zeynep Çetin.
E, buyurun Zeynep Hanım.
Ya şey biraz tuhaf olacak biliyorum da. Acaba babam yanınıza gelmiş olabilir mi oralara beni görmek için filan?
Evet evet Kadir Bey değil mi? Buraya geldi.
Tamam e, ben hemen geliyorum. Çok teşekkür ederim Sa- sağ olun.
Geldi ama... E...
Heh.
Çıkıyor musunuz Doruk Bey? Buyurun. Zeynep Hanım da babasını soruyordu ama telefonda lafımı bitiremedim ki.
Babasını mı?
Evet Kadir Bey, size gelmişti ya.
Nerede babam?
E, babanız Doruk Bey'in yanına geldi ama sonra çıktı. Şimdi burada değil yani.
Nereye çıktı? Ner- nerede babam? Nereye gitti?
Ben bilmiyorum Zeynep.
N- nasıl bilmiyorsun ya? Ne konuştunuz ki?
Konuşmadık. Yani görmedim ben babanı.
Babanız Doruk Bey'i görmeye geldi ama sonra da koşarak gitti. Biraz da şey,
Ney?
nasıl diyeyim böyle ağlar gibi.
Na- nasıl ağlar gibi? Ne oldu ki babama? Niye senin yanına yukarıya çıkıp sonra ağlayarak kaçsın ki?
Hiçbir fikrim yok Zeynep. Ya ben ofiste çalışıyordum, görmedim babanı. Başka bir şey olmalı.
Ya Allah'ım aklımı kaçıracağım. Nereye gider ki bu adam?
Tamam, tamam sakin ol. İstersen bir çıkıp arayalım yani buralardadır, bir arabayla bakarız.
Bakalım hadi ne olur.
Mantıklı mı sence?
Efendim?
Yani babamın senin yanına kadar gelip hiçbir şey söylemeden gitmesi... Ya bilmiyorum, yanında biri mi vardı yoksa bir şey mi gördü? Niye kaçıp gitti ki?
Diyelim ki öyle oldu. Baban bunun için niye üzülsün? Bir ara Müjgan yanımdaydı. Hani Kadir abi belki bizi gördü, yanlış anladı. Varsayalım ki öyle oldu. Neden bunun için kaçsın, üzülsün? Belki yani ne bileyim baban bir zamanlar bizim aramızda bir şeyler olduğunu biliyor muydu? Müjgan'ı görünce yanlış anlayıp belki senin için üzülmüştür.
Bir zamanlar. Doruk, babam aramızda bir şey olduğunu bilmiyordu ki. Ama senin Müjgan'la aranda bir şey olduğunu herkes biliyor zaten, kör değiliz. İpek, babam geldi mi yoksa?
Yok gelmedi ama sen Ozan'ın paylaştığını gördün mü?
Ne, ne paylaşmış ki?
Ya bütün sosyal medya seferber olmuş. Sen bir bak konuşuruz yine, tamam mı?
Ta- tamam.
Bir şey mi var?
Arkadaşlar, Zeynep'in babasını hepiniz son zamanlarda yakından tanıdınız ve çok konuştunuz. Kadir abi sadece Zeynep için değil, benim için de çok önemli, çok değerlidir. Ve ne yazık ki Kadir abi bu gece evinden çıktıktan sonra kaybolmuş ve onu bir daha görmemişler. O yüzden lütfen hepiniz gözümüz kulağımız olun ve Kadir abiyi hep beraber el birliğiyle bulalım. Zeynep için, bizim için.
Sosyal medya yıkılıyor Sitare Hanım. İnanılmaz reaksiyonlar alıyoruz. Acayip mesajlar geliyor.
Ozan bir işe yaradı yani. kırk yılda bir.
Sahiden öyle Sitare Hanım. Sosyal medyadan mesajlar yağıyor.
Ah Kadir neredesin ya? Her şeyden beni haberdar et, tamam mı? En ufacık bir şeye atlama. Umarım kısa zamanda bulunur.
Of, bana bunu nasıl yaptınız lan ya? Bana bunu nasıl yaptılar ya? Allah'ım tak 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 ben geldim de yani hiç bu sefer hoş.
Kim var orada?
Büyücü gel ya.
Kadir?
Büyücü gel.
Kadir!
Ben iyi değilim.
Herkes seni arıyor. Ne yapıyorsun sen burada? Ah, buz gibi olmuşsun.
Hiç bilmiyorum gerçekten ben neden.
Neyi bilmiyorsun canım?
Ben neden buraya geldim, niye, na- nasıl geldim ben? Başka ama benim gidecek yerim yok ki, ben gidemedim başka bir yere.
Ah canım çok iyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın ama hasta olacaksın burada. Hadi gel içeri girelim. Hadi gel.
Tamam.
Gel Zeynep'i arayalım hem seni çok merak...
Yok hayır hayır hayır. Zeynep'i aramayalım şimdi ne olursun, tamam mı?
Neden?
Ben çok kötü şeyler oldu, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Bilmiyorum ama Zeynep'e.
Ah canım gel. Gel tamam.
Çok kötü ya. İnsanlar niye böyle kötü ki? Ben kimseye bir şey yapmadım ki.
Geçti canım tamam.
Alo.
Zeynep'ciğim, baban yanımda. Hemen gel istiyorsan.
Gerçekten mi? Tamam Sitare Hanım, hemen, hemen geliyoruz tamam. Ah, Allah'ım şükürler olsun.
Sitare'nin yanında mıymış?
Evet hadi gidelim. Hemen yanına gidelim.
Ah canım ah. Isındın mı biraz ha?
Evet ellerim ısındı, teşekkür ederim ama içim çok çok acı, çok üşüyor. Böyle kışlar gelmiş, karlar yağıyor gibi.
Ah canım. Bak ben Zeynep'e haber verdim geliyor yolda tamam mı? Merak etme.
Ne, ne diyeceğim ben Zeyno'ya? Hı? Ne söyleyeceğim ben, nasıl anlatacağım ki?
Bana anlatmak ister misin önce? Belki anlatabileceğim bir şeydir. Sana akıl veririm.
Doğru, sen akıl verirsin değil mi? Çok kötü ama nasıl anlatacağım bilmiyorum.
Ne oldu?
Şimdi ben Melek'imi buldum yani. Çok öyle çok mutlu oldum. Bütün dünyalar benim oldu ya.
Evet.
Sonra ben tabii anlatamıyorum kimseye. Babamın biliyorsun kalbi bozuk. Türkan'a M desem zaten beni mıncırıyor. Terlik falan fırlatıyor. Kızıyorlar yani. Kim Zeynep'e söylesem üzülecek, tamam mı ben? De ne yapayım dedim. Benim dert ortağım var. Bir tane ya, ortağım benim. Senin de ortağın ya, gezen adamın oğlu ya.
Doruk.
Evet, o benim dert ortağım. Ben onunla hep dertlerimi konuşuyordum. Konuşmaz olaymışım ben de. Sonra ben dedim ki dertlerimi anlatayım, ona gideyim.
Sizin çalıştığınız yere gittim.
Hı hı.
Odalara bakıyordum. Hop zıpladım, bir tane sürpriz diyecektim. Yoktu, öbür odaya baktım, o da yoktu. Sonra sürpriz diye bir zıpladım öbür odaya. Bir de göreyim ya.
Ne oldu?
Ay böyle yapıyoruz ya. Böyle yapıyoruz ya. Filmlerde. İkisi öylelerdi işte.
Kim?
Melek'le Orter orada.
İnanmıyorum. Doruk ve Melek. Nasıl olabilir böyle bir şey? Yani Doruk neredeyse Melek'in oğlu olacak yaşta.
Çok üzülüyorum. Zeynep'e da söyleyemem ki. Söylesem kavga gürültü çıkar.
Ay tabii ki söylenir mi hiç? Söyleyemezsin. Ya neden kaçtın derse ne diyeceksin? Hiç saklaman lazım bunu.
Saklamam lazım.
Evet, saklaman lazım. Ah canım, peki e, onlar seni gördüler mi?
Görmedi kimse beni. Ben hemen kaçtım oradan ama. Büyücü içim çok acıyor var ya.
Ah Kadir. Ah canım, inanamıyorum ya. Bunu sana nasıl yapabilir Melek?
Yaptılar işte. Bir de, bir de diyordu ki bana Melek. Benden iyi bahset diyordu Zeyno'ma diyordu. O benim kızım, beni sevsin. Ben şimdi nasıl iyi bahsedebilirim ya?
Evet, sakın kesin hiç anlatmaman lazım. Yani Zeynep annesini hiç bilmesin daha iyi.
Doğru bilmesin, annesini bilirse çok üzülür. Ben bile...
Ama e, Kadir, yani bir şey yapmamız lazım bizim.
Ne yapacağız?
Zeynep'i bu insanlardan korumamız lazım.
Evet.
Plan yapmamız lazım.
Tamam, korumamız lazım biliyorum. Evet tamam, sen planı yap o zaman, ben yapamam ki plan. Ben de korurum, tamam.
Tamam peki.
Tamam.
Ah, ah çok üzgünüm Kadir. Çok üzgünüm.
Ya insan düşmanına yapmaz lan.